Merhaba arkadaşlar. otuz yaşındayım. iki yıldır polis memuruyum. Üniversiteye biraz geç başladım. iki bin on beşte bir arkadaşım spor bahisleri oynadığı bir siteyi gösterdi. Küçük miktarlarla oynuyordu. İlginç geldi, izledim. Son on T L'siyle blackjack oynadı. Ben yönlendirdim. seksen T L yaptı. Bu para bana fazla geldi. Kendime de hesap açtım. elli T L yatırıp bin T L yaptım. Ama hepsini kaybettim. Kumar oynamanın etkisini o zaman anlamadım. iki bin on altı yazında bir kafede otururken başka bir arkadaşım rulet oynuyordu. İlgimi çekti. İzledim. O kaybetti. Oynamaz bunlar dedim. Ama ertesi gün farklı bir arkadaşım siteye iki yüz T L yatırdı. Merakıma yenildim. Telefonunu aldım. Oynadım. otuz T L'ye düşünce yüz T L daha attım. dört yüz T L yaptım ve çektim. Buradan para kazanmak ne kadar kolay diye düşündüm. Düzenli kazanmaya başladım. Ama bir süre sonra küçük karlar yetmemeye başladı. Daha riskli oynamaya başladım ve kaybettim. Annemin banka kartını çalıp yüklü miktarda para çekerek siteye yatırdım. Kaybettim. Anneme anlattım. Kızdı ama bırakacağım dedim. Birkaç ay sonra tekrar başladım. Kazandığım para elimde kalmıyordu. Aç kalıyor, sigara alamıyor, okula gidemiyordum. Sevgilimle bile buluşamıyordum. Üniversite yıllarım böyle geçti. iki bin on dokuzda okul bitti. Gelirim kalmadı ama kumar devam etti. Annemden, abimden para çaldım. Telefon alıp sattım. Krediler çektim. iki bin yirmide dört icram vardı. O yıl asgari ücretli bir işe girdim. Kumarı bıraktım. Borçlarımı ödedim. iki bin yirmi birde astsubaylık sınavına girdim. Kazanırım diye tekrar kumara başladım. otuz bin T L borca girdim ve astsubaylığı da kazanamadım. Borçları ödeyip polisliğe hazırlandım. Kazandım. Polis okuluna gittim. Borcum yoktu. İşim vardı. Sevgilim vardı. Hayallerim vardı. iki bin yirmi üç Mart'ta tekrar kumar oynadım. iki bin beş yüz T L ile yüz elli bin T L kazandım. Artık rahatım dedim ama duramadım. Nisan'da iki yüz bin T L borca girdim. Ailemden destek alıp borcu krediye çevirdim. iki yüz üç bin T L. Maaşım on yedi bin yedi yüz T L. Aylık on üç bin T L borç ödüyordum. Temmuz'da maaşıma zam geldi. Borcum yüz otuz bin T L'ye düştü. Rahatlamanın verdiği aptallıkla tekrar oynadım. Borcum iki yüz elli bin T L'ye çıktı. Aralığa kadar hiç oynamadım. Toparlandım. iki bin yirmi dört Ocak'taki zamla rahatlayacaktım. Düğün planları yapıyordum ama yine tutamadım kendimi. Mart'ta borcum üç yüz yetmiş beş bin T L oldu. Umutla oynamaya devam ettim ve Haziran'da yedi yüz yetmiş bin T L borcum vardı. Sigara bile alamaz hale geldim. Ailemden gelen parayla idare ediyordum. Sonunda içimdeki umudu öldürdüm. Ne olacaksa olsun, icralık olacaksam olayım ama bu oyunlara tekrar bulaşmayayım, dedim. dokuz yıl sonunda anladım ki kumar, şans, taktik ya da sistem değil. Tamamen kaybettirmeye dayalı bir düzen. Paranı sigaraya vermekle buraya atmak aynı şey. Beni psikolojik olarak mahvetti. Çirkinleştim, yalancı, dolandırıcı oldum. Nişanlımı, ailesini yemeğe çağırdık. Ben odadan çıkmadım çünkü kumar oynuyordum. Nişanlım beni işten almaya geldi. beş dakika dedim.
Bir saat beklettim. Annem ameliyat oldu. Hastanede yanındayken bile ondan çaldığım parayla kumar oynadım. dokuz yılda kendime ne kıyafet aldım ne hobilerime para harcadım. Kumar her şeyimi aldı. yirmili yaşlarımı mahvetti. Ama artık uyandım. Umarım siz de uyanırsınız ve bulaşmazsınız. Artık elimizde tek bir şey kaldı. Canımız. Onu koruyalım. Sağlıklı ve huzurlu bir gelecek için herkese kumarsız hayatlar.